Wimo motor kumanda tanıtma, kanal silme ve kanal çoğaltma. Kumandanın üst, sağ, sol yön tuşlarına ekranda C5 kodu gelene kadar basılı tutuyoruz. Sağ tuş ile kanal artırıp sol tuş ile kanal azaltıyoruz. Daha sonra dur tuşuna basıp kanal sayısını kaydediyoruz. Çoklu kanal çalıştırma. Yön tuşlarının orta tuşuna basılı tutuyoruz. İstediğimiz herhangi kanalları orta tuşa basarak seçiyoruz. Dur tuşuna basarak kaydediyoruz. Kumandayı motora tanıtma. Motorun üzerindeki kırmızı butona bir defa, kumandanın arkasında bulunan P1 butonuna bir defa basıp kumandayı motora tanıtıyoruz. Motor yönü değiştirme. Motorun üzerindeki kırmızı butona ses gelene kadar basılı tutuyoruz. Sesi duyduktan sonra motorun yönü değişmiş olacaktır. Hassas limit ayarı. Hassas ayara geçmek için kumandanın arkasında bulunan P1 butonuna bir defa, kumandanın ön yüzündeki yukarı tuşuna bir defa basıldığında hassas ayara geçer. Hassas ayardan çıkmak için ise kumandanın arkasında bulunan P1 butonuna bir defa, kumandanın ön yüzündeki aşağı tuşuna bir defa basıldığında hassas limit ayarından çıkacaktır. Yukarı limit ayarı. Motoru istenilen konuma getirdikten sonra kumandanın arkasında bulunan P1 butonuna iki defa, ön yüzündeki yukarı tuşuna bir defa basıldığında yukarı limit ayarlanır. Aşağı limit ayarı. Motoru istenilen konuma getirdikten sonra kumandanın arkasında bulunan P1 butonuna iki defa, ön yüzündeki aşağı tuşuna bir defa basıldığında aşağı limit ayarlanır. Yukarı ve aşağı limit silme. Kumandanın arka yüzünde bulunan P1 butonuna 4 defa, ön yüzündeki yukarı tuşuna bir defa basıldığında yukarı limit ayarı silinir. Kumandanın arka yüzünde bulunan P1 butonuna 4 defa, ön yüzündeki aşağı tuşuna bir defa basıldığında aşağı limit ayarı silinir. Kumanda kopyalama. Mevcut kumandanın arkasındaki P1 butonuna 8 defa, kullanılacak kumandanın arkasındaki P1 butonuna bir defa basıldığında kumanda kopyalanır. Kumanda silme. Kumandanın arka yüzünde bulunan P1 butonuna 6 defa, ön yüzündeki yukarı tuşuna bir defa basıldığında kumanda silinir.